Paskalya Adası, yerel adıyla Rapa Nui, Pasifik Okyanusu'nun ortasında, dünyanın en izole bölgelerinden birinde yer alır. Bu küçük ada, uzak konumu nedeniyle uzun yıllar boyunca gizemini korumuştur. Sahil boyunca sıralanan dev moai heykelleri, adanın en dikkat çekici özelliklerinden biridir. Yüzlerce yıl önce oyulmuş bu taş figürler, kim tarafından ve hangi amaçla yapıldıkları konusunda hala birçok soruya yol açmaktadır. Moai heykelleri, Rapa Nui kültürünün ve tarihinin en önemli sembolleri arasında yer alır. Adanın eşsiz coğrafyası ve gizemli yapıları, araştırmacıların ve ziyaretçilerin ilgisini çekmeye devam etmektedir. Yukarıdan çekilen geniş açılı görüntüler, volkanik kraterleri, yemyeşil uçurumları ve adanın kadim uygarlığını şekillendiren etkileyici coğrafyayı gözler önüne seriyor. Bu dramatik manzara, hem doğal güzellikleriyle hem de tarih boyunca sunduğu zorluklarla dikkat çekiyor. Volkanik patlamalar ve sarp yamaçlar, burada yaşayan toplulukların yaşam biçimlerini ve kültürel gelişimlerini derinden etkilemiş. Bugün bile, bu eşsiz doğa harikaları adanın kimliğinin ayrılmaz bir parçası olarak varlığını sürdürüyor. Moai heykelleri, Paskalya Adası'nın en dikkat çekici simgelerinden biridir. Bu devasa taş figürler, bazıları seksen iki tona kadar ulaşan ağırlıklarıyla görenleri hayran bırakır. Yüksekliği ve hacmiyle Moai'ler, adanın eski halkının mühendislik bilgisini gözler önüne serer. Heykellerin taş ocaklarından çıkarılıp kilometrelerce taşınması, dönemin teknolojisiyle nasıl başarıldığı hala bir merak konusudur. Moai'ler, hem kültürel hem de teknik açıdan insanlığın yaratıcılığının bir göstergesi olarak kabul edilir. Moai heykellerinin yapımında kullanılan volkanik T Ü F taşı, adanın jeolojik yapısının bir ürünüdür. Bu taş, gözenekli ve nispeten yumuşak yapısıyla dikkat çeker, bu da onu şekillendirmek ve oymak için ideal bir malzeme haline getirir. Volkanik T Ü F, işlenmesi kolay olmasına rağmen zamanla sertleşerek heykellerin dayanıklılığını artırır. Heykeltıraşlar, bu taşın fiziksel özelliklerinden yararlanarak Moai figürlerinin detaylarını ustalıkla ortaya çıkarmıştır. T Ü F taşının seçimi, hem pratik hem de estetik açıdan Moai yapımında önemli bir rol oynamıştır. Moai heykelleri, Rapa Nui adasında farklı inşa aşamalarında gözlemlenebilir. Rano Raraku'da, toprak altında kısmen gömülü başlar, heykellerin tamamlanmadan önceki hallerini gösterir. Bu bölgede, işçilerin ilkel aletlerle taş yüzeyini dikkatlice oyması, heykellerin nasıl şekillendiğine dair önemli ipuçları sunar. Heykellerin bazıları henüz kayadan ayrılmamışken, diğerleri taş ocağından çıkarılmış ve dikilmek üzere hazırlanmıştır. Bu süreç, adanın kültürel ve teknolojik gelişimini gözler önüne serer. Taşımacılık yöntemlerini anlamak için görselleştirmeler ve kavramsal animasyonlar kullanılır. Halatlar, ahşap kızaklar ve heykeli yürütme tekniği bu süreçte öne çıkan yöntemlerdir. Halatlar sayesinde ağır nesneler çekilebilirken, ahşap kızaklar sürtünmeyi azaltarak taşımayı kolaylaştırır.
Heykeli yürütme yöntemi ise, heykelin sallanarak adım adım ilerletilmesini sağlar. Bu tekniklerin her biri, büyük ve ağır objelerin taşınmasında farklı avantajlar sunar. Animasyonlar, bu yöntemlerin nasıl uygulandığını ve etkilerini detaylı bir şekilde gösterir. seksen iki tonluk devasa heykellerin taşınması, mühendislik açısından büyük zorluklar içerir. Bu süreçte, ağırlığın dengeli bir şekilde dağıtılması hayati önem taşır, aksi halde heykel devrilebilir veya taşıma ekipmanları zarar görebilir. Kaldıraç prensibi, daha az kuvvetle büyük kütlelerin hareket ettirilmesini sağlar ve bu tür projelerde sıkça kullanılır. Ayrıca, ağırlık merkezinin doğru hesaplanması, heykelin dengede tutulabilmesi için gereklidir. Fizik kuralları, bu dev yapıları güvenli ve verimli bir şekilde taşımak için mühendislerin en büyük yardımcısıdır. Moai heykellerinin adanın bir ucundan diğerine taşınması, yalnızca fiziksel güç değil, aynı zamanda karmaşık bir işbirliği gerektiriyordu. Araştırmalar, taşımada kullanılan halat sistemlerinin büyük önem taşıdığını gösteriyor. İnsanlar, dikkatlice koordine edilen gruplar halinde, halatları çekerek devasa taş blokları hareket ettiriyordu. Bu süreçte, her bireyin rolü ve zamanlaması, heykelin dengede kalmasını sağlamak için kritik öneme sahipti. Kolektif çaba ve uyum, Moai'lerin başarıyla yeni konumlarına ulaşmasını mümkün kıldı. Bazı Moai heykellerinin neden terk edildiği ve kısmen gömülü halde kaldığı, arkeologlar arasında uzun süredir tartışılan bir konudur. Araştırmalar, heykellerin taş ocaklarından çıkarılması ve taşınması sırasında çeşitli nedenlerle bırakılmış olabileceğini gösteriyor. Heykellerin bazıları, taşınma sırasında yaşanan kazalar veya lojistik zorluklar nedeniyle tamamlanamamış ya da taşınamamış olabilir. Ayrıca, toplumsal değişimler, kaynakların tükenmesi veya ritüel uygulamalardaki değişiklikler de bu terk edilişin nedenleri arasında sayılmaktadır. Arkeolojik bulgular, bu heykellerin yapım süreçleri ve adanın tarihsel koşulları hakkında önemli ipuçları sunmaktadır. Moai heykelleri, Paskalya Adası'nın en dikkat çekici yapılarındandır ve çoğu iç kısma, yani adanın yerleşim alanlarına bakacak şekilde konumlandırılmıştır. Bu yönelim, heykellerin ataların ruhlarını temsil ettiğine ve toplulukları koruduğuna dair inançla yakından ilişkilidir. Heykellerin yerleşimi, toplumsal ve dini öneme sahip alanları vurgular. Ayrıca, Moai'lerin çoğunun denize değil, adanın içine bakması, yaşayanlarla atalar arasında sürekli bir bağ kurma amacını yansıtır. Bu düzenleme, adalıların sosyal yapısı ve inanç sistemleri hakkında önemli ipuçları sunar. Rapa Nui ritüelleri, adanın kültürel mirasının önemli bir parçasıdır. Ahu platformlarında toplanan insanlar, geleneksel törenler gerçekleştirerek topluluk bağlarını güçlendirirler. Bu törenlerde, taşlara oyulan semboller ve figürler, atalara duyulan saygının bir göstergesidir. Katılımcılar, geleneksel ezgiler eşliğinde dans eder ve şarkı söyler, böylece geçmişle olan bağlarını canlı tutarlar. Her bir hareket ve sembol, adanın benzersiz inanç sisteminin bir yansımasıdır.
Rapa Nui halkı, bu ritüeller aracılığıyla hem kültürel kimliklerini korur hem de toplumsal dayanışmayı pekiştirir. Günümüz teknolojisi sayesinde, Moai platformlarının detaylı drone taramaları ve üç boyutlu rekonstrüksiyonları, bu antik yapıların mimarisini daha yakından anlamamıza olanak tanıyor. Gece gökyüzünde yıldızların heykellerin üzerinde hareketini gösteren zaman atlamalı görüntüler, adanın kozmik bağlantılarını gözler önüne seriyor. Taş yüzeylerinin ve volkanik katmanların yakın çekimleri ise, Moai'lerin yapımında kullanılan malzemelerin kökenini ve işçiliğin inceliklerini ortaya koyuyor. Bu görseller, hem Rapa Nui kültürünün hem de doğal çevrenin heykeller üzerindeki izlerini anlamamıza yardımcı oluyor. Paskalya Adası'nda yaşanan ekolojik çöküş, adanın tarihini derinden etkilemiştir. Yoğun ormansızlaşma, doğal kaynakların hızla tükenmesine yol açmış ve adanın ekosistemi geri dönülmez biçimde zarar görmüştür. Bu süreçte, Moai heykellerinin inşası için gerekli olan ağaçlar ve diğer kaynaklar azalmış, toplumun sosyal yapısı ve yaşam biçimi üzerinde büyük baskı oluşturmuştur. Ormanların yok olması, tarım ve ulaşım gibi temel faaliyetlerinde aksamasına neden olmuştur. Sonuç olarak, Paskalya Adası halkı, kaynak kıtlığı ve çevresel bozulma ile mücadele etmek zorunda kalmıştır. Bu olaylar, adanın kültürel mirası ve Moai heykellerinin geleceği üzerinde kalıcı izler bırakmıştır. Modern arkeolojik bulgular, Moai heykellerinin nasıl yapıldığı ve taşındığına dair gizemleri aydınlatmaya devam ediyor. Araştırmacılar, devasa taş blokların adanın farklı bölgelerine nasıl taşındığını anlamak için çeşitli teoriler geliştirdi. Son yıllarda yapılan deneyler, Moai'lerin dik konumda sallanarak hareket ettirilebileceğini gösterdi. Ayrıca, taş ocağında bulunan izler ve aletler, heykellerin oyulma sürecine dair önemli ipuçları sunuyor. Bu bulgular, Rapa Nui halkının mühendislik becerileri ve toplumsal organizasyonu hakkında yeni bilgiler ortaya koyuyor. Süregelen araştırmalar, Moai'lerin sırlarını çözmeye bir adım daha yaklaştırıyor. Moai heykelleri, yüzyıllardır Pasifik'in ortasında sessizce duran görkemli taş yapılar olarak, Rapa Nui halkının yaratıcılığının ve inançlarının bir simgesi olmuştur. Bu devasa figürler, eski uygarlığın toplumsal düzenini, dini ritüellerini ve doğayla kurduğu karmaşık ilişkiyi yansıtır. Aynı zamanda, kaynakların tükenmesi ve çevresel zorluklar karşısında verilen mücadelelerin de sessiz tanıklarıdır. Moai'ler, geçmişin sırlarını bugüne taşıyarak insanlığın ortak mirasına katkıda bulunur. Onların varlığı, hem insan iradesinin sınırlarını hem de uygarlıkların kırılganlığını hatırlatır. Moai heykelleri, okyanusa dönük duruşlarıyla Rapa Nui'nin zamansız ruhunu ve sessiz gücünü simgeliyor. Güneşin batışıyla birlikte, adanın eşsiz atmosferi ve geçmişin gizemi bir araya geliyor. Bu etkileyici manzara, yüzyıllardır ayakta kalan Moai'lerin, adanın kültürel mirasını nasıl koruduğunu hatırlatıyor. Rapa Nui'nin derin anlamı ve dayanıklılığı, bu görkemli gün batımıyla bir kez daha vurgulanıyor.